Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz ama P C'den oynuyorum arkadaşlar. Evet. Ee, görüntü biraz garip geliyor olabilir, evet. Şimdi gidelim. P C'den oynamaya alışmaya başladım biraz. Ama tabii ki de tabletten oynamaya kadar alışmadım. Tabletten çok daha kolay oluyor. Bakın şurada bir tane kız var. Bakalım ne yapıyormuş. Bu tip ne arkadaşlar ya? Tipe bak. Öcü. Hemen chat'e Türk var mı diye yazacaktım. Suna katıldı. Suna kim? Biri, biriyle arkadaş olmuştum. Hoş geldin yazalım hemen. Bir dakika. Çok bulanık geliyorsa var ya. Kendime ne yapacağım? Suna mı? Yo, değil. Hoş geldin yazdım da. İlerleyelim bakalım. Bir dakika, şimdi gidelim. Suna nerede? Suna mı? Bu Suna olamaz çünkü çok kötü karakter yapıyor diye biliyorum. Bu mu? Bu da değil Suna. Bu mu? Ben de... Aa, Suna'ymış la bu. H G kanka yazdım. Hoş geldin kanka yazdım. Hoş bulduk yazdı. Ne yapak yazdım. Ben avatar yap avatar yapacağım tam. Yapacağım yazıyorum. Tamam, ben de yapacağım. Evet, şu an sırtını aldı beni. Gidiyoruz. Şu an neredeyiz? Bir yere götürdü beni. Ok yazdım. Ben de şimdi burada yapayım.
Şimdi önce kendi avatarımıza dönelim. Bu Robux'lu bir hesap değil bu arada. Sıfırdan normal bir hesap. Hesap normal. Normal bir hesap yani. Hemen size nasıl bir kombin yapacağımı gösteriyorum. Öncelikle giyinme yerine face yazıyoruz. Tabii siz büyük harfle yazmasanız da olur. Ben şu an büyük harfle yazdım. Çok kötü şeyler çıktı. Bir dakika. Face yazdığımdan emin olayım normal. Heh, tamam geldi. Şimdi Murder Mister kıyafetini alabilirim. Bunu alabilirim. Ee, bunu alabilirim. Bu Sigma bir şeymiş. Bunu alabilirim. Bunu alabilirim. Ee, bakıyorum şu an. Aralarında ne kadar güzelleri var. Ben reset çekip geleceğim diyor. Ok. Ok yazdım. Bu arada e, bu hesapta Büşra da var. Büşra da var bu hesapta, o yüzden dikkatli olun. <laughs> Neyse. Bakıyorum hemen şu an. Hesap. Şu an bakıyorum, bir sürü şey var. Aralarından seçmek de zor. Evet zor. Az mı söylüyorum, zor. Bu arada bu benim kıyafetim vardı, böyle bir kıyafetim. Sonra ana hesapta yok oldu bir yerden. Ben de çok şaşırdım. Bu kıyafet normalde benim hesabımda var. Normal ana hesabımda. Neyse devam edelim. Bunu giyebilirim. Bu güzel durdu. Tamam, bunu alalım. Duruma göre değiştiririz. Buraya da face yazalım hemen. Bu, bu güzelmiş. Aslında böyle bir kombin yapabilirdim. Ama bu da çok güzel oluyor. Yani bir sürü seçenek var. İşte böyle seçeneklerin arasında kaybolmak nedir bilirsiniz. Tamam, ben bu üstü ve bu altı yapıyorum. Tamam, buraya da hair yazalım. Hair. Face de yazabilirsiniz. Aynı şeyler çıkıyor zaten. Bakın bunu takabilirim. Bu güzelmiş. Bunu da alabilirim. Bu benim favori saçlarımdan biridir. Ama çok dağınık. Bunu da alabilirim. Bu çok tatlı duruyor bende. Birazdan Murder Mister'a geçeceğim. Zelyax'a bir şeyler oluyor. O yüzden Zelyax'a girmeyi denemeyin. Çok kötü şeyler geliyor. F yazıyorum. F. F yazdım. Benim bir tane sevdiğim alt kıyafetler var. Onun ismine bakıp geleceğim. Ok. Ok.
Ok yazdım. Bakıyor şu an. Çıktı oyundan. Evet, çıktı. Bunu da takabilirim aslında. Bu güzelmiş. Bu da uygun durdu. Evet, bunu alabilirim. Tamam, buraya buraya da face yazıyoruz arkadaşlar. Face ne demek biliyor, bilmiyorsanız hemen söyleyeyim. Face yüz demek arkadaşlar. Aa, bu çok tatlı durdu. Çok şeker. İnanamıyorum. İlk defa böyle bir kombinde böyle bir şey kullanıyorum. Böyle bir yüz kullanıyorum. Ve gerçekten çok yakıştı abi ya. Hayatımda gördüğüm en çok yakışan yüz bu. Mükemmel oldu. Ama saçımı kaldırırsam bakın ne oluyor. Dört. <laughs> Böyle oluyor. O yüzden saçımı kaldırmayacağım. Evet, kombin bence müp oldu. Yürüyüşümü değiştirmeyeceğim. Böyle güzel. Sadece duruşumu değiştirebilirim. Yok, boş ver ya. Bu duruş güzel bence. Tamam, ben de burada mangal yaparım o zaman. Aç bakalım. Oh. Öz. Oh. Yan bakalım. Oh. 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 Yan bakalım. Yan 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 yan. Oh. Mis gibi de koktu var ya. Uf, keşke şöyle bir ızgaram olsa. Ah, birazdan Murder Mystery'e geçeceğim. Bir Suna gelsin, ona söylerim Murder Mystery'e geçeceğim birazdan diye. on beş dakikaya yaklaşmışız. Neyse. Ben şöyle biraz P C'yi yaklaştırayım. Tableti şöyle yapayım. Şu kalemlerin kusuruna bakmayın. Evet. Şu an gayet iyi bir kombin yapmış bulunuyoruz. İlk defa böyle bir kombini bir şey böyle bir şey kullandım. Şimdi bir dakika, bu kombini bir kaydedelim biz. Name. Artık senin adın name değil. Sil şunu. Siyah tatlı tatlı kız. Siyah tatlı kız yazdım. Buraya kaydettim siyah tatlı kızı. Evet, mükemmel. P C'den şu an çekmek biraz zor. Arkadaşlar burada çok kötü gözüküyor gibi geliyor. Buradan bakın. Şu renkler biraz size kötü geliyor gibi. Ama çok görüntü bende şu an gayet iyi ama sizin orada çok iyi gözükmüyor.
Neyse arkadaşlar, ben direkt M M ikiye geçiyorum. Evet, M M ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Murder Mystery'e hemen girdik. Evet. Evet, bu benim kötü hesabım. Evet, bu benim P C hesabım arkadaşlar. Şu an biraz iyi gözüküyor. Çünkü şu an Murder Mystery'e girdim. Bakayım kaç tane kutu toplamışım. kırk sekiz tane mi ya? Şaka mı? dört yüz tane bundan toplarsam bunlardan birini açabiliyormuş. Oh my god. Bu kaç şey? Bu anahtardan nasıl alabilirim? Paralı. yüz Robux mu? What is that? Oha. My name is Chrum yani. on bin Robux'a yüz elli tane anahtar alabiliyor musunuz? Arkadaşlar bakın. Ben e, ana hesabımda o dört yüz Robux'u harcamasaydım gidip bundan alırdım. Sonra da buradan bunlardan alırdım. Yani çok gereksiz bir şey. Git dört yüz tane top biriktir. Sonra bir tane kutu aç. Daha mantıklı. M M iki M M yüz on iki M M iki M M yüz on iki M M iki. Ee, ikisi de yakın. Birbirine yakın şu an. İkisi de. Aha. Hangisi katil, hangisi şerif? Hangi katil, hangisi şerif? Yüzüyorlar lan bunlar tame. Tame. Tame bunlar, tame. Oğlum tame bunlar ya. Tame. Tamers bunlar, tamers. Arkadaşlar şu şeyi nereden buldunuz bana söyler misiniz? Ya şunu nereden buldunuz? Ben çok merak ediyorum. Bu şeyi nereden buldunuz, bu çantayı? Gerçekten ben de bulmak istiyorum o çantadan. Abi şu karakterin güzelliğine bak ya. Kafasız, beyinsiz. Ya şu altı yapabilenlere helal olsun var ya. Arkadaşlar şu bıçakları nereden buluyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum. Bıçakları parayla mı satın alıyorsunuz yani? Bunu gerçekten bayağı merak ediyorum. Ee, Murder Mystery buradan oynamak biraz zor. Evet, zor. Evet. Yanlış duymadınız. Zor biraz. Abi şu kıza karşı ben nasıl oynayacağım? Oğlum çok güzel bu. Aa! Tame mi olacaksın? Tamers. Tamers. Ay.
Tabletim düştü. Anam kısacak. Tamers. What? No. Oğlum o ben beni gebertir oğlum bu. Ne oldu? on iki dakika olmuş. Benim kapatmam lazım. Görüşürüz arkadaşlar.